İsviçre Alevi Birliği Federasyonu çalışmalarını hızlandırdı. bin dokuz yüz doksan iki yılından bu yana Alevi Federasyonu Birliği çatısı içerisinde değişik görevler alan ve on bir üye derneğin bağlı bulunduğu çatı kuruluşu İsviçre Alevi Birliği Federasyonu Başkanı Bülent Ant, Post'un Sesi aracılığıyla kamuoyunun merak ettiği soruları cevaplandırdı.
Şu anda İsviçre'deki toplam federasyonumuza bağlı olan dernekler on bir tanedir. E, fakat Alevi e, kurumları adında kurulan dernek sayımız on dört tanedir. Bunların üç tanesi şu anda yani ortak çalışmalarımız var ama federasyon çatımızın altında değiller. Ama aynı zamanda yine ortak çalışmaları yürütüyoruz. İsviçre'de ilk kurulan derneklerimiz Basel Derneğimiz oldu. bin dokuz yüz doksan iki yılında kurulan bir derneğimiz ve peşinden bin dokuz yüz doksan üç Zürih Derneğimiz, ardından Winterthur bin dokuz yüz doksan dörtte kuruldu. Ben de bin dokuz yüz doksan ikiden beri bu mücadelenin içerisindeyim. Gerek İsviçre'de olsun gerek Avrupa'da olsun Alevi örgütlenmesinin içerisinde yer alan arkadaşlardan, canlardan birisiyim. Bütün derneklerimizde hemen hemen gerek yerel gerekse e, nasyonal olarak, yani ulusal olarak İsviçre'deki entegre çalışmaların içerisinde üzerimize düşen görevleri almaya çalıştık ve o görevleri de layıkıyla yerine getirmeye çalıştık. İşte bunlardan örnek verirsem, biliyorsunuz İsviçre'de kurulan Göçmenler Formu diye bir form var. Evet, F I M dediğimiz form. Ee, burada da Aleviler olarak biz kendi katkılarımızı sunmaya çalıştık. Bunun yanı sıra işte yerel parlamentolarımızın siyasette de biraz belirleyici olmaya çalıştık. Ee, burada kendimizi temsil etmeye, daha doğrusu kendimizi derken yani göçmenlikle ilgili sorunlarımızı oraya getirmeye de gayret göstermeye çalıştık. İşte bazı belediyelerimizde kurulan bu danışma kurulları diye Beirat dedikleri kurullar var. Buralarda da aktif görevlerimizi aldık. Diğer yandan vizeyle ilgili çalışmalar oldu. Sanırım bundan da haberdarsınız. Yani bizim arzumuz şuydu sürekli ve o komisyon toplantılarında da sürekli dile getirdiğim olaydı. Kökenimiz ne olursa olsun, inancımız ne olursa olsun, milli kimliğimiz ne olursa olsun, eğer Türkiye Cumhuriyeti kimliğini taşıyan, o topraklardan gelen insanlarımızın bu ülkede ne kadar kuruldukları cemaatler, ne kadar kurdukları yapılar, sendikalar, işte e, bilim eğitim merkezleri, e, ne bileyim dernekleri, bunların hepsini ama kesinlikle ayrım yapmadan bir çatının altında toplama. Bu da tamamen bizim Alevi ilkemizle çok bağdaşan bir olaydı. Dolayısıyla bizim de çok arzu ettiğimiz bir olaydı.
Her genç kızın rüyalarını süsler beyaz gelin.